Merhaba arkadaşlar, ben sezerduino.com yöneticilerinden Sezer. Bugün sizlere arkadaşlar Ecem Bilgisayar sponsorluğunda çekmiş olduğumuz bu video ile karşınızdayız arkadaşlar. Daha önceden Facebook hesabımızı zaten belirtmiştik. Hediye çekilişi yapacağımız hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu hediye çekilişimize tüm takipçilerimiz kazanacak. Çekilişimize katılan 3 şanslı kişiye Ecem Bilgisayar'ın bize göndermiş olduğu hediyeleri onlara göndereceğiz. Ve tamı tamına arkadaşlar 500 kişiye özel indirim kodu göndereceğiz arkadaşlar. Bu indirim kodlarını biraz sonra detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Nasıl kazanabileceğiz hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Evet, dilerseniz arkadaşlar kazanacak olan 3 şanslı takipçimize hediyelerini bir inceleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dilerseniz kazanacak olan ilk talih kişimizin kutusunu inceleyelim arkadaşlar. Şimdi birinci şanslı kişiye Arduino Süper Başlangıç Seti 31 parça tam 104 adet malzemeden oluşuyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir adet Arduino'muz şu şekilde çıkarmak istiyorum. 16x2 LCD panelimiz arkadaşlar şu şekilde. Bunu bilgisayara bağlamak için bir tane USB portu arkadaşlar. Portu bağlamak için daha doğrusu USB kablosu. Bir tane pin arkadaşlar lehim yapmak için. Bu 16x2 için arkadaşlar, LCD panel için. Diğeri Arduino'nun içinde var zaten. Şu şekilde arkadaşlar dişi dişi erkek ve erkek erkek kablolarımız 2, 4, 5'er tane arkadaşlar. Toplam 10 tane. Bir tane 9 volt pil başlığı için arkadaşlar kablomuz. Yaklaşık 5 tane arkadaşlar dişi dişi kablomuz. Bir tane mini blackboard'umuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak da şu malzemeler var. Şuraya şöyle çekiyorum. Bunları içine şu şekilde boşaltayım arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Evet arkadaşlar, toplam 5'er adet 3 farklı renk olmak üzere kırmızı, yeşil ve sarıdan arkadaşlar 15 tane ledimiz var. Şu şekilde bunları da alıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, 82 ohmluk dirençlerimiz 10 adet. 150 ohmluk dirençlerimiz yine 10 adet. Ve 68K'lık arkadaşlar 10 adet başka bir direncimiz. Evet, 7 segmentli anot display'imiz arkadaşlar. Diyotlarımız arkadaşlar 1N 4007 diyotları 3 adet. Bir tane 100K'lık potansiyometremiz. 24 voltluk arkadaşlar bir adet rölemiz.
2 adet arkadaşlar tip 42C transistörlerimiz. Evet arkadaşlar, toplam 4 adet transistörümüz. Bir tanesi BC 5598. Bir adet arkadaşlar RM35 sıcaklık sensörümüz. Bir adet BC308 transistörümüz. Ve bir adet 2N2228 transistörümüz arkadaşlar. Bir adet buzzer'ımız. Kızılötesi sensörümüz bir adet arkadaşlar. Şu şekilde. Bir kitleme butonumuz. Şu şekilde kilitli kalan butonlarımızdan arkadaşlar. Bir adet ışıkla direnci değişen arkadaşlar LDR'miz. LDR direncimiz. Toplam 3 adet de butonumuz. Ve arkadaşlar sayamadığım kadar ise farklı farklı mercimek kondansatörlerimiz arkadaşlar. Evet, birinci kazanan kişimiz bunları alacak. Bunları kazanacak bizden. İkinci kişi arkadaşlar sadece bir tane Arduino'muz arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. Arduino'muz ve toplam 10 adet de erkek erkek küçük kablomuz var. İkinci talihli kişimiz de arkadaşlar, şanslı kişimiz de bunları kazanacak. Arduino ve kablosuyla beraber. Son olarak arkadaşlar üçüncü arkadaşımız ise bir adet 16x2 LCD panel kazanacak ve yanında da arkadaşlar gördüğünüz gibi lehimleme pinleriyle beraber verilecekler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun başında söylemiş olduğum gibi indirim kodunu nasıl kullanacağınızı hakkında bilgi vereceğim. Ve Ecem Bilgisayar'da nasıl alışveriş yapacağınızı göstermiş olacağım arkadaşlar. Eğer ilk olarak üyeliğiniz yoksa arkadaşlar yeni bir üyelik alıyorsunuz. Üyeliğiniz varsa üye girişiyle sisteme giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Benim daha önceden bir üyelik adresim vardı. Şimdi giriş yapıyorum arkadaşlar. Evet, giriş yaptıktan sonra arkadaşlar istediğiniz kadar malzemeyi almak istediğiniz malzemeleri sepete ekliyorsunuz. Ben şu an bir tane Arduino ekledim. Buraya arkadaşlar sol tarafta gördüğünüz gibi promosyon kodu var. Buraya Sezerduino küçük harflerle yazıyorsunuz. Kupon kullan dediğiniz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi indirim kodu Sezerduino ve yanında da eksilen tutarı görebiliyorsunuz. Bu şekilde alışveriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Toplam 500 adet alışveriş yapabiliyorsunuz. 500 adet herkes için alışveriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve 31.01.2017 tarihine kadar geçerli promosyon arkadaşlar. Ondan sonra maalesef promosyonun indirim kapatılacak. Buradan tekrardan Ecem Bilgisayar'a çok teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi katılım hakkında birazcık bilgi vereceğim. Katılım arkadaşlar Ecem Bilgisayar'ın sponsorluğunda çekmiş olduğumuz için arkadaşlar Ecem Bilgisayar Facebook sayfasını beğeniyorsunuz arkadaşlar. Ve Sezerduino Facebook sayfasını beğeniyorsunuz arkadaşlar. Lütfen abone değilseniz YouTube kanalına abone oluyorsunuz. Ve arkadaşlar en son olarak da bu videoyu herkese açık bir şekilde paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda zaten form linkini bulacaksınız. O form linkini doldurarak katılımı sağlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Form linkinde de zaten tarih yazacak. O tarihlere dikkate alarak arkadaşlar videomuzun kazananını belirlemiş olacağız arkadaşlar o tarihler arasında.
Şimdiden bol şanslar. İleriki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.